Arkadaşlar, Rabia bir şey söylemem gerekiyor. Biliyorum saat geç filan. Rabia. Sen bir evlatlıksın. Gerçekten bak. Sen kime benziyorsun bu arada? Hiç kimseye benzemiyorsun. Annene çekmemişsin, babana çekmemişsin. Özellikle hiçbirimize çekmemişsin. Değil mi? Çekmemişsin. Bak, bizim ailenden doğmamış olabilirsin. Çünkü sen hiç bize benzemiyorsun. Yani sen bize benzemen baya zor. Bak Rabia, sen bizim ailede kime benziyorsun?
He?
Sen bizim aileden kime benziyorsun?
Anneme, Azra'ya, kendime.
Evet, yürü git, Allah rızası için. Sen bizim aileden hiç kimseye benzemiyorsun. Ve sen bir evlatlıksın. Hatta raporları var.
Ya kimliği annemde, istersen getirip göstereyim.
Bak gel gel. Raporu göstereyim mi?
Nerede benim çocuğum? Gezmeye gitti. Kız nerede olacak işte, çocuk burada uyuyor ya.
Kışkırtma yaparken biraz ciddiye anlamını koymuyorum. Neyse, boş ver. Arkadaşlar, aslında gerçeği söylüyorum. Aslında sen evlatlık <laughs> değilsin. Bu seferki şaka bayağı iyi oldu. Sen Rabbi evlatlıksın. Hiçbirimize benzememiş. Ve bu videoyu YouTube'a atacağım. Belki senin evlatlık olduğunu öğrenecek. Hayırsız kardeşsin sen. Haberin olsun. Ya tükürüm lan, hiçbirimize çekmemiş.
Ama çocuğum sen ne yapıyorsun ya?